Müslüman ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Sizler de helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi?
Sakarya Valiliğinde Mardin'in Derik Kaymakamlığına P K K'lı teröristlerce el yapım patlayıcıyla düzenlenen saldırı sonucu yaralanan ve Gaziantep'te tedavi gördüğü hastanede şehit düşen Kaymakam Muhammet Fatih Safitürk için tören düzenlendi. Safitürk'ün şehadetten üç gün önce beraber olduklarını anlatan Bakan Soylu burada yaptığı konuşmada gözyaşlarını tutamadı.
Bir bakanla bir kaymakamın o mesafesini hiç bozmadı. Akrabayız Muhammed Fatih. Sağ olun Sayın Bakan. Bilmenizi istiyorum ki o büyük elçiler H D P'nin grup sıralarına oturduğu zaman içim cız etti. Eyvah dedim. Terör örgütüne can suyu veriyorlar. Terör örgütüne cesaret veriyorlar. Ama bir şeyi hem milletimiz hem dünya o gün çok net anladı. Anladığı şuydu. Evet, bugün bu ülkeye ihanet ettikleri için içeride olanlar vekil, o gün koltuklarına oturanlar asildiler. Onlar bu toprakların çocukları değiller. Onlar bu toprakların değil, bu topraklara başka yerlerden talimat verenlerin ve efendilerinin orada adlarına oturuyorlardı.
Buradaki törenin ardından Şehit Kaymakam Safitürk'ün cenazesi camiye getirildi. Şehit Kaymakam Fatih Safitürk'ün cenaze namazını babası Asım Safitürk kıldırdı.
Allahu Ekber.
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف.
Bu Muhammed Fatih Safitürk kardeşime diyorum ki sen bize hakkını helal et ey şehidim. Sizler de helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Allah hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul buyursun.
Biz Allah için, Allah'ın kudretiyle, Allah'ın lütfuyla Ahsan-ı takvim üzere bu dünyaya gönderilen ve ama sonunda ona gideceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da cenaze töreninde bir konuşma yaptı.
İdamla ilgili konu zaten hükümetin de gündemindedir. Parlamento bu kararı verdikten sonra Cumhurbaşkanı olarak bu kararı ben onaylarım dedim. Ve ve bununla ilgili kararı Batı veremez. Bununla ilgili kararı biz veririz. Onun için milletimin buradaki şeyi asıl olandır. Zira şahsa karşı işlenmiş suçun affedicisi o şahsın varisleridir. Devlet değildir. Bu devlete karşı işlenmiş bir suç değildir. Ha, devlete karşı işlenen suçları devlet affedebilir, o ayrı mesele. Ama şahsa karşı olan da tek af yetkisi onun varislerindedir. Dolayısıyla George şöyle demiş, Hans böyle demiş, onlar bizi ilgilendirmiyor. Allah ne demiş? Bizi o ilgilendiriyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Makamı cennet olsun inşallah. Rabbim bizleri aynı makamda birlikte haşru cem eylesin diyorum.
Şehit kaymakamın üç yaşındaki oğlu Asım Eren, annesi Ayşegül Safitürk'e babamı göremiyorum anne dedi.
İman, vatan uğruna fedai can ederek bu millete hakkını ödedi.
Tabutu işaret eden anne Ayşegül Safitürk ise baban tabutu oğlum cevabını verdi.
Ya Rab, etmek için şehit kaymakamımız Muhammed Fatih gibi binlerce, yüz binlerce kaymakamlarımız, ordumuzun mensupları, silahlı kuvvetlerimiz Temmuz gecesi burada ve ülkemizin çeşitli yerlerinde, başkentimizde, İstanbul'umuzda feda hainlere fırsat verme Allah'ım.
Anne ve oğlunun arasındaki diyalog herkesi ağlattı. Şehidin üç yaşındaki oğlu Asım Eren kendisine hediye edilen oyuncak araba ile tören boyunca oynaması törene katılan vatandaşları duygulandırdı. Törende şehidin eşi defalarca Kaymakam Fatih Safitürk'ün tabutunu öptü.
Görüyor. O bize şan şeref bıraktı. Vallahi bir insan, bir insan diyemez ki beni kırdı diyemez, beni incitti diyemez. Biri gelsin, vallahi de yok, billahi de yok.
Kaymakam Fatih Safitürk'ün şehit olduğu saldırıyı düzenleyen iki terörist yakalandı. Yakalanan teröristlerin P K K'nın dağ kadrosunda olduğu tespit edildi.